Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dünyanın en zor oyunu üç oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ikiyi bulmaya çalıştım. Arkadaşlar ikiyi bulamadım. Ay ikiyi bulamadım ya. Neyse arkadaşlar üç oynuyoruz. Bunu iki de yazayım. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen başlayayım diyecektim. Bir şey unuttuk. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar geçenki dünyanın en zor oyunu çok izlenmiş lan. Bayağı izlenmiş. Ben de dedim ki yazmışsınız yorumlarda bir daha niye oynamayalım dedik. Bu sefer de üç oynuyoruz. Şarkıya yine bakıyoruz. Yeter, çok kötü. Burada renk falan neyse arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Evet başlıyoruz. Oo bu ne lan? Oyuna başlamak için de mi gidiyoruz? <laughs> Yok daha neler. Evet. Şöyle geçtik. Anam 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 anam. Aa, çok zor. Biraz alışım arkadaşlar. Biraz denedim. Rezil olmamak için. Öbür videoda rezil etti bu oyun beni. Nasıl bir oyun ya bu oyun? Ya. Dur bekle, sakin. Tamam koş. Koş koş koş. Şöyle dur. Ah. Tamam şöyle. Şöyle. Şöyle bas bas tamam. Şöyle. Oh baş geçtim. <laughs> Çok zor. Oo karakterimiz artık konuşuyor. Oo. Bayağı yenilemişler. Oo. <laughs> Bu ne be? Aa bu çok zor ama. Şöyle yaptık. Çık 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 çık. Oh gittik. Tamam. Nasıl bir şey ya? Arkadaşlar rekor denemesi geliyor. Daha bitiren galiba olmadı dünyanın en zor oyunu. Çekilişimiz vardı. Şimdi de üçte yapıyoruz arkadaşlar. Dünyanın en zor oyunu üçü bitirirseniz çekilişimiz var. Yine kulaklık, yine kulaklık. Ve bitirdim. Ya ben nasıl? Bu ne lan? Bu ne? Çok hızlı. Aa. Allah Allah. An, dur dur. Hoppa. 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 Aa yanlış yaptım. Böyle. Böyle. Aa. Üf, bu ne? Aa dur. Dur sakin olun. Sakin ol. Tamam kay. Kay. Kay.
Evet arkadaşlar döndük. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar ya ne kadar zor bir bölüm ya. Dur sen. Bak bak burada bir geri döneceğim, tamam mı? Aa ölmüşüm. Ah, ah, sinirlenmeye başladım, tamam mı? Şimdi biraz sinirlenmeye başladım. Çünkü fena bir oyun. Ah! Abi tam böyle çizgisinde ölüyorum ya. Ben bunu yapacağım. Öldümse... A- ama çizgiyi ayarlıyor musunuz arkadaşlar? O kadar heyecanlı oluyorsunuz ki. Oynayın arkadaşlar. Tavsiye ederim ama sinirli biri değilseniz oynayın. Ah, artık bitsin diyor. Yani bence de bitsin tabi. Artık bitsin bence. Yeter. Ne oluyor lan? He, öbür haritaya geçtik galiba. Oh. Çok zor. İlk şöyle yapalım. Bir, iki, yardır. Run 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 run. Oh, tamam. Bu neydi? Ha, tamam dur şöyle yapacağız. La la la. Oh. Aa, a dur. Anladım şimdi. Oh. İyi geçtim farkındaysanız. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Şu altınları alacağım ama. Evet arkadaşlar. Durdurmak zorunda kaldım ve durdurmak zorunda kaldığımda öldük. Neyse. Burası o kadar da zorlayıcı değildi. Aa, sinir olmaya başladım şu an. Abi bu ne? Bak benim şu an sinirim. Bir de sabırlı ol diyor ya. Ha ben niye geçemediğimizi anladım. Müzik yok. Tamam.
Arkadaşlar o kadar altınları aldım. Ah, ah, dur sakin olmalıyım. Şu an sakin olmalıyım. Bir daha açıyorum. Arkadaşlar vazgeçtim, müzik çok kötü. Yalnız az bir sinirlenmeye başlamadım değil yalnız. Geçtim. Geçtim de. E, ne yapacağım? What? What? Şu an what demekten başka hiçbir şey. Ya bir sus sen de ya. Üf. Yeşil geçer geçeceğiz galiba. Ne? Oo, korktum be. Abi daha işimiz var diye korktum arkadaşlar. Yemin ederim çok korktum bak vallahi. Aa, o neydi be? Uzaktan mı ölüyorum ben? Allah Allah. Aa arkadaşlar bakın bakın. Arkadaşlar. E, tamam bir şey yok. Aa gördünüz mü? Bak bak. Bak. Demek ki Allah Allah. Bu, aa şimdi anladım. Oraya değerse eğer biz de köşede olursak ölüyoruz. Galiba tabi.
Ay özür.
Aa, bence bende mi sıkıntı var, oyunda mı sıkıntı var? Bence oyunda sıkıntı var çünkü arkadaşlar sinirlenmeye başladım. elli kere. Aa, ne oldu? Geçeceğim, tamam tamam. Tamam, sakin. Sakin sakin. S- Sakin. Sakin olacağım. Aa, yeter. Kontrol edeyim. Huh, yeter.
Arkadaşlar sinirlenmeye başladım şu an. Altı altı çekmek üzereyim. Peki. Peki. Oyun beni kızgınlandırmaya başladı. Çünkü bitmiyor bu oyun. Aa, nasıl oldu öyle ya? Abi nasıl oldu öyle? Ah, devam ediyoruz. Yeter. yirmi altın kazanmışım. elli yedi kere ölmüşüm ben. Ah. Ah, yeter. Ah, yeter. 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 Arkadaşlar ben videoyu kapatma. Ah. Arkadaşlar sinirlenmeye başladım. Video. Arkadaşlar alt F dört çekmek planlıyorum şu an. Çok